Cihat edenleri nasıl anlayacağız? Şimdi burada burayı açmak istiyorum. Kısa kısa hemen vaktinizi fazla almayacağım. Şimdi burada Allah yolunda fi sebilillah diye geçer ayet-i kerimede. Fi sebilillah, Allah yolunda cihad edenler. Şimdi bugün dünya üzerinde benim bildiğim, benim tespitime göre bir İslam devleti yok. İslam devleti olmayınca bildiğimiz gazaya çıkan, mücahitlik yapan bir asker de yok. O zaman bunu da bugünkü şartlar içerisinde arasak bulabilir miyiz? Hayır. Bu yok. Bunu genelde müfessirler, tefsirciler, fıkıhçılar bu cihat edenleri ikiye ayırmışlar. Bir, Allah yolunda kılıç, tüfek neyse devlet emretmiş, almış silahı, küffara karşı savaşa çıkmış. O mücahit. Böyle bir mücahit var mı şu anda? Yok. Bir devlet eliyle küffara karşı savaşa girmiş bir İslam devleti yok. Öyle olmayınca bunu aramanız mümkün değil. İkinci sınıf, bu fi sebilillah, Allah yolunda cihad edenler, işte bunu da müfessirler demişler ki alimler, ilim ehli. Hani diyor ya bir kimse bir ilim öğrenmek için yola çıksa attığı her adımda cihat sevabı alır. Fi sebilillah, ilim ehli. Yalnız bu ilim ehli dini ilimlerle alakalı. Bu böyle işte tıp öğrenmeye gidiyor. İşte ne bileyim orada tıpçı yoksa eyvallah. Veyahut da işte İngiltere'de ekonomi kursu alıyor. Bunlar değil. Bu sadece dini ayakta tutmak için. Burasını ayırt edin bakın. Dini ayakta tutmak için mücadele eden alimi, işte talebesi, şeyhi, bu konuda fi sebilillah, Allah için dini ayakta tutma mücadelesi verenler. İki ayırdık. Bunlar zekat alabilirler mi? Evet.